Belediye başkanı değil, kimse görevini yapmıyor burada. Bizde öyle kırmızıdan bir geç, Allah muhafaza, hemen 70 euro şey yazarlar yani.
Yani ben 2 ay oluyor. 2 ay önce işten çıkarıldım haksızlık yere. Yani hiç memnun değilim yani bu CHP'de. CHP işten çıkarılma sebebi iş sayısı fazlalığı olduğunda. Yani öyle bir şey de yok. Bizim kendimizi çıkarıyorlar. Biz mağduruz. Yani kendi işçilerini alıyorlar.
Memnunuz. Başkanımız bir tane.
Memnunuz.
Ama gecenin %15'e kadar.
Vallahi
15, 20, 27 diyor.
Şimdi şu anda belli değil. Daha çalışmaları ne olduğunu bilmiyoruz. İnşallah iyi gider.
Memnunuz. Memnunuz, memnunuz.
Memnunuz.